Mobilya Dernekleri Federasyonu'nun ve Türkiye Mobilya Sanayicileri Derneği'nin düzenlediği İstanbul Mobilya ve Tasarım Fuarı sona erdi. İlk kez tasarım odaklı düzenlenen fuar büyük ilgi gördü.
Türkiye'de ilk kez moda odaklı mobilya tasarım fuarı düzenlendi. Böylece mobilya sektörünün kalbi İstanbul Mobilya ve Tasarım Fuarı'nda attı.
Mobilyanın farklı bir noktasındayız, farklı bir fuarındayız. Türkiye'de ilk defa böyle bir çalışma gerçekleştiriliyor. Sevgili başkan bu işin tasarım yapanlar genç kalır ifadesiyle özetledi. Ne diyeceksiniz mesela?
Türkiye mobilyanın için sadece üretim merkezi değil, mobilya tasarım merkezinde olduğunu göstermek istedik.
Fuarda Türkiye'de üretilen birbirinden özel ve tasarım ürünler yerli ve yabancı katılımcılar için görücüye çıkarıldı.
Sektördeki açılımımızı Türkiye mobilya sektörünün dışa açılma kapısının tasarımla mümkün olduğuna inanıyoruz. Daha uzak mesafelere, daha derin pazarlara inmemiz için tasarım olmazsa olmaz.
Tasarım ürünlerle beraber Türkiye'nin mobilya ihracatının artması bekleniyor.
Mobilya sektörü son 20 yılda tasarım, ticarette, tasarımda, kalitede kendini söz ettirmiş ve dünya ticaretinden payımızı 0.5'lerden %2'ye çıkartmış olan bir sektörüz.
İlki düzenlenen fuarın ileriki süreçte bir daha düzenlenmesi planlanıyor.
Bu ilki ama bundan sonrakileri çok daha büyük bir çapta Türkiye mobilya sektörünün bilinirliğini, kalitesini dünyaya tanıtmış olacağız.